Hyundai Kamer Plaza'dan herkese merhaba.
Merhaba.
Ben otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek.
Ben Bülent Yılmaz.
Yeni bir muafiyet yayınıyla yeniden karşınızdayız. Başlamadan önce birkaç açıklama yapmak istiyorum. Öncelikle abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Önemli bir açıklamam daha olacak. Tüm videolarımızın altındaki açıklama bölümünde bir fihrist kısmımız var. Eğer isterseniz bu fihrist kısmını inceleyip sadece sizinle alakalı olan kısmı tıklayıp sadece o kısmını videonun izleyip bilgi alabilirsiniz. Videonun tamamını izlemek zorunda değilsiniz. Vezir Ahmet isimli takipçimiz, hocam demiş, benim babam %100 rapor var kalpten olur mu demiş. Biz aslında bunu alt tarafta açıklamışız. ÖTV muafiyetinden yararlanabilirsiniz diye direkt de söylemişiz. Fakat tekrardan demiş ki hocam bu konuyu bir dahaki videoda detaylı anlatırsanız memnun olurum demiş. Teşekkür etmiş. Biz de kendisine teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. %90 üzerindeki engel durumunda herhangi bir kriter aranmaz. Bu herhangi bir durum olabilir. Her halükarda alabilecek bir pozisyonda şu an. Herhangi bir otomotiv danışmanına başvurarak bu işlemlerini gerçekleştirebilir, araç alabilir.
Kısacası araç alabilir.
Alabilir.
Yunus İnan isimli takipçimiz şöyle bir soru sormuş. Merhabalar. Öncelikle böyle video yapıp bizleri aydınlattığınız için teşekkür ederim demiş. Biz de kendisine teşekkür ediyoruz Yunus Bey.
Teşekkür ediyoruz.
Sorum şu: %91 rapor ile bir araç aldık. Bütün parasını da yatırdık. Şimdi ise babaannemin, yani aracı aldıkları raporun anladığım kadarıyla raporunu noter onaylı 2 adet suret istemişler. Götürdüm. Şimdi de raporu vergi dairesine yollayacak. Asıl süreç oradaymış. Sizin iyi takip etmeniz gerekecek dedi. Ve şu an rapor vergi dairesinde kaç gün duracak ve hastaneye gidecek, oradan da onaylanacak dedi ve ben bu süreçleri nasıl takip edeceğim ve hastanedeki en son onaylatmanız lazım dediği bu süreçlerde kafam karıştı, yardımcı olur musunuz? Teşekkür ederim demiş. Karışık gibi görünen aslında çok da karışık olmayan bir soru. Ben anladım ne demek istediğini. Evet. Muhtemelen sen de anladın.
Evet.
İstersen kısaca bir açıkla o kısmı.
Yani güzel bir soru aslında. Hani oradaki süreç tam olarak anlatılmamış. Bununla ilgili olarak şu durum var. Raporun aslı bu noter onaylı olarak alınması gerekiyor. Eğer ıslak imzalı ise. Ama ıslak imzalı değilse, yani e-imzalıysa, öyle diyoruz değil mi?
Kare kodlu, e-imzalı, aynen.
Evet, e-imzalıysa bu durumda ise herhangi bir noter onayına ihtiyaç yok. Gidip ondan internet üzerinden e-rapor sorgulama bölümünden çıktı alınıp götürülebilir.
Hı hı.
Burada iki tane raporun aslından aslı gibidir noterde istenmiş. Hatta şurada bir açıklayıcı bir bilgi vermek istiyorum. Hastaneden ek bir aslı gibidir alınıyor fotokopiden. Bu uygun bir şey değil.
Hı hı.
Yani bu herhangi bir kurumda istenmeyen,
Yani hastanenin verdiği aslı gibidir. Diğer kurumlarda geçmiyor. Hani geçtiği kurumlar vardır ama vergi dairesi bunu kabul etmiyor bildiğim kadarıyla.
kabul etmiyor.
Direkt orijinalinden, ıslak imzalısından noter onaylı istiyor.
Aynen.
Mutlaka noter onaylı istiyor.
Buradaki süreç içerisinde vergi dairesinin yapmış olduğu hastaneye bir sorgu süreci var. Bu sorgu sürecinde bu 3 günde olabilir, 2 günde olabilir, aynı günde de olabiliyor. Bu daha çok e-imzalı raporlarda aynı gün içerisinde işlem daha kolay oluyor.
Hı hı.
Onun için hani kaygılanmasına gerek yok.
Çok da uzun sürecek bir süreç değil.
Evet, uzun sürecek bir süreç değil.
Belki de halletti bile şu süreçte yani.
2-3 günde olabilecek bir süreç. Belki de bu soruyu sorduktan sonra hemen akabindeki gün olmuş da olabilir.
Onu demek istedim, evet.
Beklesin, hemen işlemler olacaktır.
Ya orada ufak bir yanlış bilgilendirmeden dolayı takibi sizin yapmanız gerekir gibi takibi onun yapmasıyla alakalı bir durum söz konusu değil.
Gerek yok, evet.
Zaten maliyeye gönderilmiş evraklar suretlerle birlikte maliye o suretlerden dolayı hani e-imzalı olmadığı için hani hem kısaca özetlemek istiyorum söylemiş olduğunu.
Evet. Evet. Evet.
Hangi hastaneden alındıysa oradan bir yazışma sürecinde raporun aslında onaylanması, hani gerçek bir rapor mu sahte mi bunu ayırmak istiyor aslında maliye burada.
Şu durumu da söyleyelim. Maliye aslını görmek istiyor. Yani aslından mı yapılmış bu 3 tane aslı gibidir?
Tabii. Orijinalini, doğru.
Aslında aslı gibidir 3 tane istiyoruz biz. Hani bazı bayiler 2 tane istiyor. Uğraşmak istemiyor. Biri bunun maliye alıyor.
Hı hı.
Diğer ikincisini noter plaka aşamasında alıyor. Üçüncüsü yine maliyeye gidiyor. Yani MTV muafiyeti için.
Evet.
MTV'den de muaf olmak için. Bunun için bazı bayiler bunu 2 tane istiyor ve uğraşmak istemiyor. Müşterinin uğraşmasıyla ilgili olan kısma müşteriye kalmış oluyor üçüncü MTV ile ilgili olan kısım.
Hı hı. Ona da küçük parantez açayım.
Evet.
O MTV ile ilgili olan kısmı dediğim, biz hani bayi olarak normalde ÖTV indirimi sattığımız araçlarda mutlaka ve mutlaka 3 tane aslı gibidir istiyoruz.
Evet. Evet.
Son yani ekstradan istediğimiz aslı gibidir'e diğer evraklarını da ekleyip MTV muafiyetinden yararlanabileceğini, yani yararlanmasını sağlayacak dosyayı biz burada hazırlayıp araç alımında, aracın teslimatında misafirimize veriyoruz.
Evet.
Diyoruz ki bunu bağlı bulunduğunuz vergi dairesine götürün ki MTV'den de muaf olun.
MTV'den muaf.
Çünkü götürmezse bir sonraki dönemde MTV çıkıyor bildiğim kadarıyla.
Evet. Çıkıyor. Ama yine de hani o MTV'nin çıkmasıyla ilgili olarak ne kadar süre geçerse geçsin tekrar o evrağı yine verdiğinde bütün borçları silinmiş oluyor.
Sanırım güzel bir açıklama <laughs> olduğunu düşünüyorum konuyla alakalı.
Evet.
Berkenin Kanalı isimli takipçimiz şöyle bir soru sormuş. Babamın sağ ayağı ampute ve protez kullanıyor. Yani otomatik araçlarda ÖTV muafiyetinden yararlanıyor. Fakat bütçemizin yettiği aracın yalnızca manuel modeli var. Bu durumda diyor şanzıman değişimi olabilir mi diye sormuş. Alt tarafta da şöyle bir ilave yapmış ki çok önemli bir <laughs> ibare yapmış. Demiş ki yalnız demiş sağ değil sol ayak protezli, özür dilerim demiş. Yani sağda değil soldaki problem var. Bir kere sol ayakta problem varsa kesinlikle ve kesinlikle otomatik vitesli araç kullanması gerekecek ve 10.02 koduyla bir ehliyeti olması gerekecek.
Evet.
Eğer böyle bir...
Otomatik şanzımanlı araç zaten orada bir aparat olarak gözüküyor zaten.
Aynen öyle. Yani onu bir aparat gibi görüyor, doğru.
Yani bir...
Aynen. Bu durumda da zaten otomatik vitesinin dışında bir araç kullanamaz ama sorusunun içinden anladığım kadarıyla düz şanzımanlı bir aracı otomatiğe çevirebilir miyiz diye bir soru sormuş ama bu tamamen mekanik, bizim yani konumuzun, alanımızın dışında bir soru.
Evet.
Ama normalde bizim cevaplayacağımız kısım sadece otomatik şanzımanlı araç kullanabilir.
Otomatik şanzımanlı araç kullanabilir.
Yunus Emre isimli takipçimiz şöyle bir soru sormuş. Hayırlı çalışmalar. %94 raporumuz var ve 5 sene önce bir araç aldık. Tekrar almak istiyoruz. Satmamız gerekiyor mu? Veya nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? Tekrar araç almak için yardımcı olursanız sevinirim. Teşekkürler diye bir soru sormuş. Daha önceden de açıkladığımız bir soru aslında.
Evet.
Şöyle bir durum söz konusu. Şimdi engel durumuna göre bazı durumlarda <clears throat> satmasına, bazı durumlarda satmadan yeni araç almasına yol açıyor. Yani daha doğrusu imkan sağlıyor devlet. Fakat burada referans almanız gereken esas yer bağlı bulunduğunuz vergi dairesi. Bağlı bulunduğunuz vergi dairesine raporunuzla, araç ruhsatınızla ya da gerekli belgelerinizle gidip net bilgiyi alıp ona göre hareket edin. Hatta bizim burada söylediğimiz bazı ufak tefek tiyoları bile referans almak zorunda değilsiniz.
Değilsiniz.
Biz sadece Daha önce yaşadığımız tecrübeleri burada dile getiriyoruz. Hani bunu da mutlaka dikkate alın. Muammer Fedai Öztürk isimli takipçimiz demiş ki ablam doğuştan yürüme engelli olduğu için %94 engelli raporu var. Zihinsel bir engeli yok. ÖTV muafiyetiyle 01 araç almak istiyoruz ama annem ablamın evrak, imza vesaire işlerini daha rahat halledebilmek için vasilik kararı çıkarmış. Vasilik maddelerinde araç alımı ile ilgili bir madde yok. Vasiyet kararına araç alımı ile ilgili başvuru yapmalı mıyız? Yoksa sadece engelli raporuyla da araç alımını gerçekleştirebilir miyiz diye bir soru sormuş. Güzel de bir soru aslında.
Evet, güzel bir soru.
Detaylı bir açıklama bekliyoruz sizden.
Şimdi <laughs> %90 üzerinde olduğunda zihinsel bir engel yok ise eğer bir vekaletle bu işlem yapılabilir.
Evet.
Ama burada neden gidilmiş ve vasilik bir istekte bulunmuş? Hem burada vasilik değil ve evet ve vasilikle ilgili olarak hani anneye acaba velayet mi yazıyor altta, vasilik mi verilmiş?
Ve de çıkmış vasisi var yani şu anda. Evet.
Şimdi ikisi birbirinden ayrı. Eğer vasilik verilmişse, hani zihinsel engel varsa burada araç alımıyla ilgili olarak izin alınması gerekir.
Ek karar çıkacak.
Evet, ama velayet bir durum varsa herhangi bir izin almasına gerek yok ve direkt araç alımıyla ilgili olan kısma gidebilir. Fakat yine söylüyorum, zihinsel bir engel yok ise burada vekaletle bu işlem olabiliyor.
Çoğu işlem vekaletli olabiliyordu aslında.
O zaman şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Yani ablasında zihinsel bir engel yok ama herhangi bir şekilde bir işlem yapamıyor. Yani eliyle alakalı imza atamıyor veya işte bilgi akışı yok.
Kısıtlanmış sonuçta.
Ondan dolayı bir vasilik isteminde bulunulmuş gibi geldi bana.
Evet.
Bunları tam detaylı olarak görmemiz, bilmemiz ve ona göre yorum yapmamız lazım.
Aslında en güzeli vasi kararı dediği kararı bir görmemiz sağlıklı olur.
Evet.
Belki velayet olarak sonuçlanmış olabilir o kararın en sonu.
Evet. Evet. Oraya dikkat edip de bakarlarsa, evet.
Bence raporunuzu bize ulaştırabilirseniz, raporu ve vasi kararını bize ulaştırırsanız size daha net bir bilgi verebiliriz bu konu hakkında.
Aynen.
Enes Sadıç isimli takipçimiz şöyle bir soru sormuş. Sağ kol, sağ bacak engelim var. %56. Sağ bacağımda kısalık, sağ kolumda brachioflexus zedelenmesi var. B sınıfı ehliyetim var. Ne yapmalıyım demiş.
Teşekkür ediyoruz. Sağ bacak ve sağ kolla ilgili bir zedelenme veya kullanamama gibi bir durum var. B sınıfı ehliyetiniz var ve bu B sınıfı ehliyetiyle birlikte hastanelerin belirlemiş olduğu makine dairesinden bir kişi gözetimi altında size bir kod verilecek. Kod yazan bir rapor verilecek ve siz bu raporla birlikte, o kod yazılı raporla birlikte nüfus dairesine gidip buradan ehliyetinizi değiştirip daha sonra raporunuzla, ehliyetinizle birlikte bir bayiye gidip ve o bayiden araç alımıyla ilgili kısma gidebilirsiniz.
Aracını. Erkan Akarsu isimli takipçimiz şöyle bir soru sormuş. Engelli raporum %77 idi. Özel tertibatlı araç vardı. H sınıfı ehliyetim de var. Sorum şu olacak. 23.10.2020 tarihinde yenilediğim engelli raporum %92 olarak yenilendi ve ehliyetim ne olacak şimdi demiş.
Evet, güzel bir soru.
Evet.
Burada şu durum var. H sınıfı ehliyetini öncelikli olarak değiştirmesi gerekiyor. Yani normal bir yeni standartlardaki ehliyete geçmesi gerekiyor.
O mecbur.
Bunun için öncesinde makine dairesinden bir kişinin, bir mühendisin onu görerek evet ve kod alması gerekiyor.
Hastanedeki
Belki de bu kodu vermeyecekler şu an. Belki de kullanamazsın diyecekler. Belki hani tamam yürüyüş bozukluğunuz vardı ama ek bir hastalığınız daha çıktı ve %92 oldu. Bununla ilgili olarak belki bu aracı kullanamayacaksınız. Belki o ehliyetinizi el koyacaklar. Bu gibi durumlar.
net kararı orası verecek sonuç itibariyle.
Evet, orası verecek.
Hastanedeki makine mühendisi.
Diyelim ki size bir kod verdi ve bununla ilgili olarak sizin diğer hastalığınız veya diğer eklenen puanlarla, Baltazar sistemindeki diğer durumlarla bir rapor oranı 92 olmuş ve böylelikle de siz yine otomatik vitesli bir araç veya aparatlı bir araç, durumunuzu tam olarak bilmiyorum, kullanabilme yetkiniz olacak. Bunun için öncelikli olarak ehliyetinizi değiştirin. Ehliyetinize size bir kod verilmişse o koda göre uyarlanmış bir araç alın derim.
Zaten H sınıfı bir ehliyeti varmış halihazırda.
Evet.
Yani o ehliyetin yeni versiyonu olan kodlu ehliyete geçiş yapması bir kere zorunlu.
Evet.
Ondan sonraki sürece de dediği gibi Bülent Bey'in hani biz değil hastanedeki bu kısım yani bu bölge karar verecek.
Hayır.
Discovery İstanbul isimli takipçimiz merhaba demiş. %90 üstü rapor ile size gelindiğinde sonraki süreç nasıl işliyor? Hangi aracın alınacağına kararlaştırdıktan sonra noterden bayi yetkilisine vekalet verildikten sonra araç teslim edilmesi kaç ay sürüyor? Bu bekleme sürecinde rapor sahibi vefat ederse her şey iptal mi oluyor? Bunları da paylaşırsanız teşekkür ederim demiş. Biz teşekkür ederiz öncelikle kendisine. %90 üzeri ve vasi kararsız normal standart bir raporla araç alımıyla alakalı durumu sormuş aslında. Onu kısaca anlatayım isterseniz.
Anlatalım.
Biraz önce açıklamıştık. Bir daha baştan geçelim. Şimdi öncelikle raporuyla geldi. Raporu eğer kare kodlu e-imzalı bir raporsa başka bir şeye gerek yok. Sadece kimliği ve raporuyla birlikte rapor sahibinin gelip başvuruyu yapıp araç alımını yapabilir. Buradaki süreç şöyle işler. Biz araçla alakalı kararı veririz. Alınacak araç belli olur. Araçla alakalı teknik belgeler, faturalar her şey ayarlanır. Onlardan aldığımız belgeler de dosyasına eklenir. Vergi dairesine gönderilir. Vergi dairesinin onayından geçtikten sonra notere gelir. Noterde rapor sahibi ya da vekaletiyle kim varsa o kişiyle birlikte tescil yapılır ve aynı gün aracı da eğer ellerindeyse teslim edilir. Sistem bu şekilde işler.
Benim anladığım şu var. Bazı bayilerin elinde araç olmadığından dolayı herhalde ne kadar beklerim diye bir soru var. Bizim elimizde araç var. İsterseniz buyurun gelin. Burada araç verebiliriz.
Yani elinde araç olan bir bayi için benim anlattığım aslında. Araç olmadıysa onu bekleme süreci aracın gelim süresiyle alakalı, onu bilemeyiz. O hani nasip diyeceğiz o kısmını artık. Şimdi bu bahsettiğim e-imzalı bir raporla alakalı olandı. Burada maliyede bekleme süreci oldukça kısa. Aynı gün içerisinde çözülebiliyor işlemi. Fakat ıslak imzalı bir raporu var. Daha önceden alınmış ve 3 tane noter onaylı sureti istenmiş. Bu suretlerle birlikte vergi dairesine başvurulmuşsa vergi dairesi raporun alındığı hastaneyle bir yazışmaya girebilir. Raporu teyit etmek, doğrulamak adına. Ya bu süreçle alakalı da bu biraz önce Bülent Bey'in de dediği gibi aynı günde birkaç saat içinde de çözülebilir. Birkaç günde sürebilir. Bir haftada sürebilir ama bir haftadan daha uzun süreceğini zannetmiyorum yani. Hani başka bir sıkıntı yoksa, hani iletişimle alakalı bir sorun yoksa.
Evet.
Yani sonuç itibariyle bir hafta içerisinde raporunda bir sorun yoksa aracını alabilir. Fakat altında aslında daha farklı bir konuya değinmiş. Bu süreçler işlerken, yani maliye beklenirken, noter beklenirken bu süreçte tescil olmadan önce Araç tescil edilmeden önce.
Evet. Önce.
Eğer rapor sahibi bir vefat durumu olursa, Allah korusun, Allah gecinden versin, böyle bir durum gerçekleşirse her şey iptal olur. Bunu özellikle üstüne basa basa söyleyelim.
Yani KDV yatırılmışsa da eğer geri iade edilir.
Geri iade edilir. Aynen.
Her şey iptal olmuş olur.
Yani sonuç itibariyle tescil anına bakar orası. Tescil oldu. Tescilin akabinde hemen birkaç saniye sonra vefat olmuş olsa bile artık bu hak geri alınmaz.
Alınmaz.
Yani ÖTV istenmez fakat MTV ödenmeye başlanır.
Geri istenmez.
Motor taşıtlar vergisini ödemeye devam eder.
Başlanır.
5 yıl sonunda da araç özgür olur ama ondan sonra bir araç daha alamaz. Serdar Erkoç isimli takipçimiz, kolay gelsin, bir sorum olacaktı. Raporu ile engelli araç alacak kişinin üzerine başka bir ruhsatlı aracı olması ÖTV muafiyeti ile araç alımına engel çıkartır mı demiş. Parantez içinde de ÖTV muafiyeti ile alınmamış bir aracı olduğunu söylüyor üzerine.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, aslında burada da yine referans almanız gereken yer bağlı bulunduğunuz vergi dairesi. Buna bizim vereceğimiz cevap çok geçerliliği olan bir cevap olmaz. Yani esas bilgiyi, net bilgiyi bağlı bulunduğunuz vergi dairesinden gidip öğrenebilirsiniz. Otizm ve Down sendromu isimli takipçimiz şöyle bir soru sormuş. Merhaba, benim 18 yaşından küçük 3 çocuğum var. Üçü de ÖKGV ağır engelli raporlara sahip. Geçen sene birisinin raporuyla ÖTV indirimli bir araç satın aldık. 3 engelli çocuk olduklarından dolayı gün içerisinde farklı kurumlardan farklı saatlerde eğitim ve sağlık randevuları oluyor. Hepsine ben yetişemiyorum. Doğal olarak çocukların bir kısmı ile eşim, bir kısmı ile ben ilgileniyorum ve aracı eşim kullanıyor. Ben ise birçok yere taksiyle gitmek zorunda kalıyorum. Başta da söylediğim gibi çocukların üçü de ağır engelli ve raporlu. Diğer çocuğumun raporuyla ÖTV indirimli ikinci bir araç satın alabilir miyiz? Şimdiden teşekkürler demiş. Biz teşekkür ediyoruz.
Evet, biz teşekkür ederiz.
Anladığım kadarıyla yani sıkıntılı bir süreç yaşıyorlar ister istemez tek araç olduğundan dolayı.
Çok güzel de bir soru yani. Evet.
Fakat 3 tane çocuğunun üçünde de engel durumu var ve çözger raporu var.
Evet.
Başka raporlarla bir araç daha alıp bu durumu birazcık daha rahatlatabilir miyim diye sormuş. Kısaca özetlemiş oldum.
Evet. Evet.
Buyurun.
Alabilir. Yani bununla ilgili olarak mevzuatta herhangi bir kısıtlama yok. Yani engelli kişiye 5 yıl içerisinde bir araç alma hakkı veriliyor. Burada 3 çocuk var. Yani aynı aile içerisinde olması bir engel değil bu konuyla ilgili olarak. Rahatlıkla alabilirler. Çünkü bir çocuğun eğitimi başka bir ilde de olabilir. Veya bir çocuğun sağlığıyla ilgili olarak, düzenlemesiyle ilgili olarak başka bir ile de götürülüp getirilebilir.
Tabii.
Bunun için tabii ki, tabii ki yani alabilir.
Aslında bu hak tam da bu durum için verilmiş aslını sorarsanız yani. Nihat Dolma isimli takipçimiz, benim ortopedik rahatsızlığım var. Ben de sol düşük ayak ve iki ayak diz kapağımda platin var. 27.10.2020 tarihinde doktorlara dolaştım. Doktorlara dolaştığım kağıtta ortopedi ayak diz kapağımdaki platinlerden oran vermiş. Fizik tedavi sol ayakta ağrı var diye oran vermiş. Nöroloji sol ayak kuvvetsiz diye oran vermiş. Ben kağıdı vermeye gittiğimde sağlık kuruluna bana denilen siz bu çıkacak olan raporla araç alamayabilirsiniz. Bu rapor size olumsuz geri dönebilir dediler. Alamamamızın sebebini ise düşük ayak belirtilmemiş ve düşük ayak ile ilgili oran verilmemiş. Şimdi rapor böyle çıkarsa biz bu raporla araba alabilir miyiz? Bir de ben heyete Kasım'ın 17'sinde gireceğim. Ben heyete girmeden doktor sol düşük ayak ile ilgili oran yazabilir mi? Bunu düzeltebilir miyiz? Raporu aldıktan sonra ilk vergi dairesine mi yoksa bayiye mi gitmem gerek? Bana sırasıyla prosedürleri anlatabilir misiniz? Teşekkürler demiş.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz. Öncelikli olarak raporun çıkmasını bekleyeceğiz. Rapor çıktıktan sonra üzerinde ortopedik engeliyle ilgili olan kısım işaretlenmiş ve ortopedik engeliyle ilgili olan oranları yazılmış ve detayları açıklanmış olması gerekiyor.
Burada ortopedik engelle ilgili olan kısımda bir kere yürüyüş bozukluğu veya o kişinin hani bir araca binerken inerken zorlanıyor olması gerekiyor ki herhangi bir ÖTV muafiyetinden yararlanabilsin. Şimdi düşük ayaktır, işte kesiktir, ondan sonra amputedir. Hani bir sürü olgu var. Bu olguların en sonunda raporda bir gözlemlenmesi gerekiyor, bir bakılması gerekiyor.
Evet.
Şimdi rapor çıkmış da olsa, çıkmamış da olsa herhangi bir kişinin, bu sağlık kuruluşunda da olan bir kişi de olsa yani yorum yapıyor olması, yani evet, yani yorumdan ileriye gitmez.
Yorumdan ileri gitmez. <laughs> Yani kesin bilgi değil sonuç itibariyle.
Kesin bilgi değildir. Tabii ki otomotiv danışmanına gitmesi güzel olacak ama daha öncesinde bir vergi dairesine gidip bununla ilgili olarak ben bu raporumla araç alabilir miyim demesi gerekiyor.
Vergi dairesi. Hı hı.
Çünkü raporun arkasında otomatik şanzımanlı araç kullanabilir, tertibatlı araç kullanabilir, yazılıyor olması gerekiyor. Bunu hastane bunlar yazabiliyor ama herhangi bir yorumda yok siz araba alamazsınız, yok araba alabilirsiniz diye yorum yapması da uygun olmaz.
Tabii. Aynen. Bir ÖTV muafiyetli yayınımızın daha sonuna geldik. Yayınlarımız hoşunuza gittiyse, videolarımızı beğendiyseniz ve faydalandığınızı düşünüyorsanız lütfen yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Abone olmanızı özellikle rica ediyoruz. Hyundai Kamer Plaza'dan ben otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek.
Ben Bülent Yılmaz.
Hyundai ile kalın, hoşça kalın.